Ya. Bu abdest ile ahlak eğitimi diyorsunuz. Şimdi web eğitim çünkü konumuz eğitim olduğu için.
Ya şimdi Hamza abi aslında din adına ki bütün ritüellerin, yani bütün ibadetler, oruç dahil buna, tamamının amacı insanı daha nasıl söyleyeyim, daha ahlaklı yapmaktır.
Hı. Hı hı.
Abdest buna dahildir. Yani oruç buna dahil mesela. İşte yokluğu anlamak, önündeyken Allah yeme dediği için yememek mesela çok güzel bir ibadettir oruç.
Evet.
Yani açlığı anlamak, susuzluğu anlamak.
Farkına varma.
Tabii farkına varmak mesela yemek nimetinin, su nimetinin. Ben 2 sene önce bu sıcakta Ramazan'da hepimiz zorlanıyoruz.
Evet ya.
Şimdi kolay bir ibadet değil oruç ibadet ama Allah emrettiğini tutuyoruz.
Evet. Hı hı.
2 sene önce Ramazan'da öyle bir ağzım, dilim, damağım kurudu. Az kalsın su üzerine şiir yazacaktım. <laughs> Yani şimdi değil mi?
<laughs> Güzel.
Bunu hissettiriyor şimdi. Abdest de öyle bir ibadet değil mi? Yani abdestin amacı arabanın kaportasını yıkamak değil ki.
Değil.
Değil mi? Yani amaç sadece eldeki mikrobu öldürmek, sadece ağızdaki mikrobu öldürmek değil.
Evet. Değil.
Yani onun için abdest duaları diye bizde bilinen o duaları gençlere, hani ben hep şunu şöyle anlatılması gerektiğini düşünüyorum. Yani elleri yıkarken ya Rabbi bu ellerle senin haram dediğin şeylere dokunmayı nasip etme.
Evet. Koru oradan tabii.
Ağzını yıkarken ki tabii derdim o benim. Ağzını su alırken mesela abdest, ya Rabbi bu ağzımdan küfürlü sözler çıkmasını nasip etme.
Çıkar.
Ne bileyim yüzünü yıkarken ya Rabbi harama baktırma. Ya Rabbi şeytanın şerrinden sen yüzümüzü koru.
Ya.
Ne bileyim ayaklarını yıkarken harama yürütme gibi.
Ya.
Yani aslında demek istediğim abdest alırken de aslında onun uzuvlara günah işletmeyecek şekilde dua ederek alırsa dinin amacı olan, yani abdestin amacı arabanın kaportasını yıkamak değil, aslında motorun sağlam kalması için oraya giden bir araçtır o.
Evet. Evet.
Abdestten de kastettiğim şöyle biraz.
Çok güzel.